Yeşil renkli tavşan. Evvel zaman içinde köpekler davulcu, kuşlar çalgıcıyken bir sinek vızıldadı, uçtu havaya. Yakalayıp attım susuz dereye. Yağını süzdüm seksen sekiz tavaya. Etini yükledim doksan dokuz deveye. Masal masal matladı, iki fare atladı. Kurbağa bırakladı, gitti gelin getirmeye. Çıktı sedire oturmaya. Çok çok eski zamanlarda büyük bir ormanda mini minnacık bir tavşan yaşarmış. Bu tavşancığın da bir kusuru varmış. Durmadan halinden şikayet edip dururmuş.
Hmm, hmm. Keşke tüylerim böyle kahverengi değil de yeşil olsaydı. Tarlalar, bahçeler içinde saklanmadan korkusuzca dolaşırdım. Allah'ım ne olur tüylerimi yeşil yap.
Bir gün küçük tavşanın duası kabul edilmiş ve tüyleri bir anda yemyeşil oluvermiş. Tavşancığın keyfine diyecek yokmuş.
<laughs> Artık insanlardan korkmama gerek kalmadı. Beni yemyeşil buğday ve arpa tarlalarının içinde hiç göremezler.
Tavşancık ekinlerin yeşil olduğu bahar aylarında sevinçle tarlalar, çimenler, çayırlar içinde koşmuş koşmuş. Korkusuzca karnını doyurmuş, oynayıp zıplamış. Yaz ayları gelip de ekinler sararmaya başlayınca minik tavşanın neşesi kaçmış. Sapsarı tarlalar içinde yeşil tavşan iyice belli olmaya başlamış. Derken ekinler biçilmiş. Yeşil tavşan sapsarı ekin yığınlarının içinde ilkbahardan kalma yeşil bir yaprak gibi yüreği ağzında koşup durmaktaymış. Bir süre sonra avcıların avlanma zamanı gelmiş. Yeşil tavşanı gören avcılar heyecanla bağırmaya başlamışlar.
Yeşil bir tavşan, bir mucize, yeşil bir tavşan.
Bütün avcılar yeşil tavşanın peşine takılmışlar. Kurşunlar yeşil tavşanın kulaklarında vızıldamaya başlamış. Av köpekleri havlayarak tavşanın peşine düşmüşler. Zavallı tavşancık soluk soluğa koşarken Allah'a şöyle yalvarmış.
Allah'ım ne olur, ne olur tüylerimi eski rengine döndür. Bir daha senin yarattığın her şeyi beğeneceğim.
Duaları kabul olmuş tavşancığın. Tüyleri eski rengine dönmüş. Küçük tavşan sevinç içinde tarlalarda koşup oynamaya başlamış. Ve bu olaydan sonra elindekilerle mutlu olmayı öğrenmiş.